Merhaba, kaynaklarınızla çıktığımız bu yeni yolculuğa hoş geldiniz. Bugün İslam'ın ilk yıllarına gidiyoruz, çok özel bir isme odaklanacağız.
Merhabalar. Evet, heyecan verici bir konu.
Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz yani sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ı öğrenmek için bazı sahabelere özellikle tavsiye etmişti. Abdullah İbni Mesud, Übey İbni Ka'b, Muaz İbni Cebel ama bir dördüncü isim daha var.
Evet. Evet, o dördüncü isim. Genelde ilk üçü kadar sık duyulmaz belki ama.
Aynen, ama Peygamberimizin bizzat işaret ettiği biri. Kimdi bu isim?
İşte bu isim EbûHuzeyfe'nin Mevlası, yani azatlı kölesi Salim.
Salim.
Evet, Salim. Ve hikayesi gerçekten hani derler ya filmlere konu olacak türden. Kölelikten başlıyor ve İslam toplumunun en saygın, en bilgili, en cesur simalarından biri haline geliyor. Elimizdeki kaynaklar, metinler bize onun bu ilham verici yolculuğunu anlatıyor.
Bizim de amacımız tam olarak bu. Yani bu sohbette Salim'in belki biraz gözden kaçmış olan ama müthiş derslerle dolu hayatına yakından bakmak istiyoruz. Sizinle birlikte onun hayatında somutlaşan o inanç, liyakat, cesaret ve tabii ki o inanılmaz kardeşlik bağını keşfedeceğiz.
Harika olur. Başlayalım o zaman.
Başlayalım. Salim'in hayatının başlangıç noktası, az önce de dediğiniz gibi kölelik. O dönemin acı gerçeklerinden biri maalesef.
Maalesef öyle. Ama hayatının dönüm noktası Kureyş'in ileri gelenlerinden Utbe İbni Rabia'nın oğlu EbûHuzeyfe ile yollarının kesişmesi oluyor.
EbûHuzeyfe, o da ilginç bir figür.
Hem de nasıl? Babası Utbe, Kureyş'in en nüfuzlu isimlerinden biri ve İslam'a, peygamberimize karşı müthiş bir düşmanlığı var. Hatta Bedir'de Müslümanlara karşı savaşırken ölüyor.
Evet.
Ama oğlu EbûHuzeyfe, babasının bütün bu gücüne, statüsüne, öfkesine rağmen çok erken bir dönemde, daha Mekke'deyken İslam'ı seçiyor. Bu başlı başına büyük bir tavır yani.
Sadece Müslüman olmakla kalmıyor, Salim'e de kol kanat geriyor.
Aynen öyle. Önce onu azat ediyor, özgürlüğüne kavuşturuyor. Bu bile başlı başına önemli bir adımken daha ileri gidiyor ve onu evlat ediniyor.
Evlat edinme. O dönem Arap toplumunda yaygın bir gelenekti sanırım, değil mi?
Evet, bir kurum olarak vardı ve bu kişiye aile içinde bir statü, bir kimlik kazandırıyordu. Salim de bu şekilde EbûHuzeyfe'nin oğlu Salim olarak anılmaya başlıyor.
Anladım.
Kaynaklar bize şunu anlatıyor. Bu iki insan Mekke'nin o zorlu, baskıcı ortamında birlikte Allah'a yöneliyorlar, ibadet ediyorlar. Kureyş'in eziyetlerine karşı birbirlerine omuz veriyorlar, sabrediyorlar.
Yani aralarında basit bir efendi azatlı ilişkisi değil, çok daha derin bir kader ortaklığı, bir inanç birliği oluşuyor.
Ama sonra işler değişiyor. İslam yeni kurallar getiriyor ve bu evlat edinme meselesi.
Evet, tam oraya gelecektim. İslam'ın getirdiği yeni düzenlemelerle bu durum değişiyor. Evlat edinme adetiyle ilgili Kur'an'dan bir ayet, hatta ayetler iniyor ve bu gelenek kaldırılıyor.
Hangi sureydi o?
Ahzab suresinde geçiyor. Ayetler çok net bir şekilde evlatlıkların öz babalarının isimleriyle çağrılmasını emrediyor. Bu nesep ilişkilerini yani soy bağlarını netleştirmek için çok önemli bir adımdı.
En bilinen örneği de sanırım Peygamber Efendimizin kendi evlatlığı Zeyd bin Harise.
Kesinlikle. O, daha önce Muhammed'in oğlu Zeyd diye çağrılıyordu ama bu ayetler indikten sonra öz babasının adıyla yani Harise'nin oğlu Zeyd olarak anılmaya başlandı. Bu toplumda kök salmış bir adetin ilahi bir emirle değiştirilmesiydi. Çok önemli bir dönüm noktası.
Peki Zeyd'in durumu belli ama Salim, onun babası bilinmiyordu. Yani biyolojik babasına nispet edilemiyordu. Onun durumu ne oldu? Bu değişiklik onun statüsünü olumsuz etkiledi mi?
İşte burası çok kritik ve İslam'ın getirdiği o temel anlayış farkını tam da burada görüyoruz. Salim'in babası bilinmediği için o EbûHuzeyfe'yi veli edindi.
Veli yani.
Yani aralarındaki ilişki artık hukuken bir baba-oğul ilişkisi değil, bir dostluk, bir koruyuculuk, bir ittifak, bir yoldaşlık ilişkisiydi. Artık EbûHuzeyfe'nin Mevlası Salim olarak anılmaya başlandı. Buradaki Mevla kelimesi hem azat edilmiş kişi anlamını taşıyor hem de yakın dost, müttefik, koruyucu anlamlarını içeriyor.
Yani bağ kopmadı, sadece şekil değiştirdi.
Kopmadı. Tam tersine belki de daha farklı, daha İslami bir temele oturdu. Bu değişikliğin altında yatan felsefe çok derin aslında. İslam, kan bağını yok saymıyor tabii ki ama onun üzerine hatta ondan daha güçlü bir bağ olarak iman kardeşliğini yani İslam kardeşliğini koyuyor. Sanki şunu fısıldıyor, asıl bağınız sizi bir araya getiren inancınızdır. Diğer dünyevi statüler, eski bağlar, kabile ilişkileri bunun önüne geçemez. İslam'dan daha güçlü olmayan akrabalık ve yakınlık aramayınız der gibi adeta. EbûHuzeyfe ve Salim arasındaki o bağ evlatlık statüsüyle bitmiş gibi görünse de aslında vela bağıyla yani İslami dostluk ve ittifak bağıyla daha da perçinlenmiş oldu. Kan bağından öte bir ruh bağıydı bu.
Çok ilginç bir nokta gerçekten. Peki gelelim asıl merak edilen konuya. Salim, yani geçmişinde kölelik var, babası belli değil. Nasıl oldu da İslam toplumunda bu kadar saygın, bu kadar yüksek bir mertebeye ulaştı?
Yani o dönemin katı sosyal yapısını düşününce bu inanılmaz bir yükseliş gibi duruyor.
İşte İslam'ın getirdiği o devrim niteliğindeki mesaj tam da burada kendini gösteriyor. İslam ne yaptı? Cahiliye döneminin o bilindik üstünlük ölçütlerini soy, sop, zenginlik, kabile gücü filan hepsini reddetti.
Evet.
Bunların yerine tek bir ölçü koydu. Takva.
Takva yani.
Yani Allah'a karşı sorumluluk bilinci, onun emirlerine uyma, yasaklarından kaçınmadaki hassasiyet, güzel ahlak. Kur'an'ın ifadesi çok açık ve net. İnne ekremakum endallahi etkakum. Yani Allah katında en şerefliniz, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Hucurat Suresi 13. ayet.
Peygamber Efendimizin de bu konuda çok net sözleri var değil mi? Hani Arap'ın Arap olmayana, beyazın siyaha bir üstünlüğü yoktur.
Üstünlük ancak takva iledir. Kesinlikle. İşte Salim'in yükselişinin sırrı, anahtarı bu ilahi prensipte yatıyor. O kölelikten gelmiş olabilir, kabilesi ya da soyu belli olmayabilir ama sahip olduğu o derin iman, Kur'an bilgisi, örnek ahlakı ve Allah'a olan sarsılmaz bağlılığı onu hem insanların gözünde hem de Allah katında değerli kıldı. Onun değeri kimliğinde ne yazdığına ya da cüzdanında ne olduğuna değil, kalbindeki imana ve hayatındaki amellerine bağlıydı.
Peki bu teoride çok güzel de pratikte nasıl yankı buldu? Yani Kureyş'in o gururlu soylu aileleri, dün köleleri olan birinin sırf dindar ve bilgili diye kendileriyle eşit, hatta belki bazı konularda daha üstün bir konuma gelmesini nasıl karşıladılar? Mesela Ebû Huzeyfe'nin kendi tavrı nasıldı bu duruma karşı?
EbûHuzeyfe'nin tavrı işte bu noktada muazzam bir örnek. Kendisi Kureyş'in en soylu, en köklü ailelerinden birine mensup. Ama buna rağmen eski kölesi, şimdiki din kardeşi Salim'in velisi olmayı, onunla bu İslami kardeşlik bağını sürdürmeyi bir şeref, bir onur saydı.
İnanılmaz.
Hatta daha da ötesi var. EbûHuzeyfe, Salim'i kendi öz yeğeniyle evlendirdi. Yani kardeşi Velid İbni Utbe'nin kızı Fatıma Bintül Velid ile.
Kendi yeğeniyle mi?
Evet, kendi öz yeğeniyle düşünebiliyor musunuz? Kureyş'in en seçkin ailelerinden birinin kızı, yani aristokrat bir aileden gelen bir hanım, babası bilinmeyen eski bir köleyle evleniyor. Ve bu ailesi için, EbûHuzeyfe için bir onur vesilesi oluyor. Bu olay tek başına bile İslam'ın getirdiği toplumsal dönüşümün, zihinlerde yarattığı devrimin ne kadar köklü olduğunun somut bir kanıtı aslında.
Gerçekten de o günün şartlarında akıl almaz bir durum. Devrim gibi bir olay.
Peki Salim'in bu yüksek manevi ve sosyal statüsüne işaret eden başka örnekler var mı elimizdeki kaynaklarda?
Olmaz mı? Hem de çok çarpıcı örnekler var. Mesela Mekke'den Medine'ye ilk hicret eden Müslümanlar var ya, Küba'ya ulaştıklarında,
Evet, Peygamberimiz gelmeden önce.
aynen Peygamber Efendimiz henüz Medine'ye varmamış, o ilk muhacir kafilesine kim imamlık yapacak? Bu önemli bir soru. O topluluğun içinde pek çok Kureyşli, itibarlı isim var ama imamlığa en layık görülen kişi kim oluyor biliyor musunuz?
Salim mi?
Salim oluyor. Bu hem onun Kur'an'ı ne kadar iyi bildiğini, ne kadar güzel okuduğunu gösteriyor, hem de sahabe arasındaki o genel kabulünü, saygınlığını ortaya koyuyor. Düşünün, Kureyşlerin önünde onlara namaz kıldırıyor.
Tabii, en başta konuştuğumuz gibi Peygamberimizin Kur'an'ı dört kişiden alın dediği isimlerden biri olması da bunu doğrudan teyit ediyor zaten.
Kesinlikle o tavsiye çok önemli ve sadece bu da değil, Peygamber Efendimizin bizzat Salim hakkındaki övgüsü var. Çok etkileyici bir sözü. Bir keresinde ona bakıp şöyle buyuruyor. Ümmetimin içinde senin gibisini yaratan Allah'a hamdolsun.
Allahu Ekber, ne büyük bir takdir.
Ne kadar büyük bir onur, ne kadar içten bir iltifat. Düşünün, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber, ümmetinden bir fert için onun varlığından dolayı Allah'a şükrediyor. Bu inanılmaz bir şey. Sahabe arasındaki lakabı da çok anlamlı zaten. Salimüs Salih
Salihlerden olan Salim.
ya da Salim, salihlerdendir. Bu lakap bile tek başına onun manevi derinliğini, ahlaki güzelliğini anlatmaya yetiyor aslında.
Evet, çok şey anlatıyor.
Şunu da eklemek lazım belki. Salim'in hikayesi aslında tekil bir örnek değil. İslam'ın genel yaklaşımının o dönüştürücü gücünün bir yansıması. Tıpkı Habeşli bir köle olan Bilal'i, İslam'ın ilk müezzini ve cennetle müjdelenen bir sahabe yapması gibi.
Evet, Bilal-i Habeşi.
Ya da fakir, zayıf, kimsesiz görülen pek çok insanı ilimle, takvayla, güzel ahlakla yüceltip toplumun önderleri, imamları haline getirmesi gibi. İslam, insanların derilerinin rengine, bankadaki parasına veya aile armasına değil, kalplerindeki imana ve hayatlarındaki doğruluğa, dürüstlüğe değer veriyordu. Salim, işte bu idealin yaşayan, nefes alan bir örneğiydi.
Salim'in sadece bilgisi ve takvasıyla değil, aynı zamanda cesareti ve dürüstlüğüyle de öne çıktığını görüyoruz kaynaklarda. Özellikle hak bildiğini söylemekten çekinmemesi, hatta gücü elinde bulunduranlara karşı bile. Bu yönü de çok dikkat çekici gerçekten.
Evet, bu onun karakterinin belki de en belirgin, en hayranlık uyandıran özelliklerinden biri. Doğru bildiği konuda asla susmazdı. Bir hata, bir yanlış gördüğünde uyarmaktan, nasihat etmekten geri durmazdı.
Üstelik bunu yaparken karşısındakinin kim olduğuna, makamına, mevkisine, geçmişteki statüsüne falan bakmazdı. Onun için tek ölçü vardı. Hak, hakikat. Doğru olan neyse o.
Bunun en bilinen ve belki de en çarpıcı örneği, meşhur komutan Halid İbnül Valid ile yaşadığı bir olay sanırım. Mekke fethinden sonraki bir hadise değil mi bu? Biraz açabilir miyiz o olayı? Merak ettim şimdi.
Tabii tabii. Mekke fethedildikten sonra Peygamber Efendimiz henüz İslam'ı kabul etmemiş bazı çevre kabileleri İslam'ı anlatmak, onları barışa davet etmek üzere küçük askeri birlikler gönderiyor. Seriye deniyor bunlara.
Seriye.
Bu birliklerin komutanlarına da özellikle tembih ediyor. Sakın ola savaş başlatmayın, kan dökmeyin. Sadece davet edin, anlatın. Bu seriyelerden birinin başına da kimi atıyor? İslam'ın kılıcı olarak bilinen o büyük komutan Halid İbnül Valid'i.
Anladım. Ama işler pek planlandığı gibi gitmiyor galiba.
Maalesef Halid'in komutasındaki birlik gittikleri kabileyle bir anlaşmazlık yaşıyor. Kaynaklar detaylarda farklılaşabiliyor ama sonuç olarak maalesef iş çatışmaya dönüşüyor ve kan dökülüyor. Peygamberimizin o açık emrinin dışına çıkılmış oluyor bir nevi.
Peygamberimiz bunu duyunca nasıl tepki veriyor?
Bu haber Peygamber Efendimiz'e ulaştığında o kadar üzülüyor ki, o kadar mahzun oluyor ki, ellerini semaya kaldırıp iki defa "Allah'ım, Halid'in yaptığı bu işten sana sığınırım, ben ondan beriyim, onun yaptığıyla benim bir ilgim yok" diyerek adeta Allah'tan af diliyor ve Halid'in bu eyleminden sorumlu olmadığını açıkça beyan ediyor.
Çok ağır bir tepki.
Çok ağır. Hatta yıllar sonra Halife Hazreti Ömer'in bu olayı hatırlatarak Halid'in kılıcında bir sürat, yani bir acelecilik, bir teenni eksikliği var dediği de rivayet edilir.
Peki Salim bu tablonun neresinde? O da mı o seriyedeydi?
Evet, Salim de o birlikte bulunan sahabelerden biriydi ve Halid İbnül Velid'in yaptıklarını, yani Peygamberimizin o açık talimatına uymayan adımlarını, dökülen kanı görünce dayanamıyor.
Ne yapıyor?
Doğrudan komutanı olan Halid'in karşısına dikiliyor, hem de öyle böyle değil, kaynaklar aralarında çok sert bir tartışma geçtiğini, Salim'in Halid'e yaptığı hataları tek tek yüzüne karşı saydığını, onu çok şiddetli bir şekilde eleştirdiğini anlatıyor. Düşünün bir an, karşısındaki kişi kim?
Halid bin Velid?
İslam ordularının muzaffer komutanı, Kureyş'in en köklü, en saygın ailelerinden geliyor. Hem cahiliyede hem İslam'da büyük bir itibarı var ama Salim zerre kadar çekinmiyor. Gözünü budaktan sakınmıyor.
Bu gerçekten inanılmaz bir cesaret. Yani kendi komutanına hem de Halid gibi bir isme karşı çıkmak.
Motivasyonu neydi acaba? Yani aralarında kişisel bir problem mi vardı önceden?
Hayır, hayır. Kaynaklarda buna işaret eden hiçbir bilgi yok. Salim'in motivasyonu tamamen ilkeseldi. Tamamen İslami bir duruştu bu. O Halid'i sadece bir komutan olarak görmüyordu, aynı zamanda İslam davasında bir yol arkadaşı, bu büyük sorumlulukta bir ortak olarak görüyordu. Yaptığı itiraz kişisel bir husumetten kaynaklanmıyordu, İslam'ın hukukunun çiğnendiğini düşündüğü için peygamberin emanetine, onun talimatına halel geldiğini hissettiği için sesini yükseltiyordu.
Anlıyorum.
Hani Peygamber Efendimizin meşhur bir hadisi var ya, "Eddinu nasiha", yani din nasihattir, din samimiyettir. İşte Salim o anda tam olarak bu nasihat görevini, o samimiyet sorumluluğunu yerine getiriyordu. Kardeşini, komutanını gördüğü bir hatadan dolayı uyarma sorumluluğunu hissediyordu. Çünkü İslam onlara eşitlemişti. Halid'in komutan olması veya Kureyşli olması ona hata yapma ayrıcalığı tanımıyordu Salim'in gözünde.
Peki bu durum Peygamber Efendimiz'e aktarıldığında onun tepkisi ne oldu? Yani Halit gibi değerli bir komutanına itiraz eden bir askere, eski bir köleye nasıl yaklaştı?
İşte olayın en can alıcı, en ders verici noktalarından biri de tam burası. Peygamberimiz olayı ve Halid'in yaptıklarını öğrenince hem çok üzülmüş hem de kızmış ama öfkesiyle hemen bir karar vermiyor. İlk sorduğu soru şu oluyor: peki ona yaptıklarından dolayı karşı çıkan, itiraz eden, yanlış yapıyorsun diyen kimse oldu mu?
Vay be, ne kadar önemli bir soru.
İnanılmaz önemli. Bu soru bile tek başına liderliğin sorgulanabilir olduğunu, hatanın düzeltilmesi gerektiğini, bir yanlışa şahit olunduğunda susulmaması gerektiğini ne kadar net anlatıyor. Kendisine, evet ya Resulallah, Salim ona şiddetle itiraz etti, yaptıklarının yanlış olduğunu söyledi cevabı verilince ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Peygamberimizin yüzü aydınlanıyor, rahatlıyor. O üzüntüsü, o öfkesi diniyor. Sanki işte bu, yanlışa yanlış diyen biri çıkmış der gibi bir rahatlama hissediyor.
Bu inanılmaz.
Bu olay bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Buradaki kilit nokta şu. İslam toplumunda hesap verebilirlik esastır. Liderler de hata yapabilir ve bu hatalar karşısında kişinin statüsüne, makamına bakılmaksızın hakikati söylemek sadece bir hak değil, aynı zamanda İslami bir sorumluluktur. Salim'in bu tavrı, İslam'ın getirdiği o eşitlik anlayışının ve cesur bir şekilde korkusuzca doğruyu savunma erdeminin sahabe tarafından ne kadar derinden içselleştirildiğini gösteriyor.
Onun cesareti sadece savaş meydanında kılıçla değildi, gerektiğinde komutanının karşısında dille de hakikati savunmaktı.
Muazzam bir ders gerçekten. Liderlerin de eleştirilebileceği, hatta eleştirildiğinde peygamberin bundan memnuniyet duyması, yani günümüz için bile çok çok önemli mesajlar içeriyor bu olay. Peki, Salim'in hayatında öne çıkan bir diğer güçlü temada en başta konuştuğumuz EbûHuzeyfe ile olan o sarsılmaz kardeşlik bağıydı. Hani evlatlık ilişkisi hukuken bitmişti ama aralarındaki o manevi bağ zamanla daha da mı güçlenmişti acaba?
Kesinlikle, kesinlikle. Aralarındaki ilişkiye kan bağının çok ötesinde iman ve dava arkadaşlığı üzerine kurulu, çok daha derin, çok daha samimi bir sevgi ve bağlılığa dönüşmüştü zamanla. Birbirlerine sadece kardeş değillerdi, aynı zamanda yoldaş, sırdaş, can dostu olmuşlardı. Ve bu eşsiz kardeşliğin, bu derin sevginin zirve yaptığı, adeta taçlandığı an ise İslam tarihinin en kritik, en zorlu savaşlarından biri olan YemameSavaşı'dır.
YemameSavaşı. Evet, Hz. Ebu Bekir'in halifeliği dönemi değil mi? Peygamberlik iddiasında bulunan Müseylimetül Kezzab ve ona uyan o büyük kitleye karşı yapılan savaş. Çok çetin geçtiğini okumuştum. Ridde savaşlarının bir parçası.
Evet, aynen öyle. İslam ordusunun belki de en zorlandığı, en büyük kaybıları verdiği savaşlardan biriydi Yemame. Müseylime'nin ordusu hem çok kalabalık hem de çok savaşçıydı. Savaşın ilk anlarında Müslümanlar gerçekten ciddi bir sarsıntı geçirdiler. Hatta bazı birlikler dağılma noktasına geldi, korkunç anlar yaşandı.
O kritik anda ne oldu peki?
İşte o en kritik, en umutsuz gibi görünen anlarda her bir sahabe bu davanın kendi davası olduğunu, bu sorumluluğun doğrudan kendi omuzlarında olduğunu bir kez daha hissetti. Başta yine Halid İbnül Valid olmak üzere komutanlar büyük bir gayretle orduyu yeniden toparladılar, safları sıklaştırdılar ve gerçekten büyük bir ölüm kalım mücadelesi başladı. Herkes canını ortaya koydu.
Ve tam o en kritik, en zorlu anda o iki can dost EbûHuzeyfe ve Salim birlikte unutulmaz bir karar alıyorlar.
Evet. Kaynakları o anı çok dokunaklı, çok etkileyici bir şekilde anlatır. Savaşın en şiddetli, en kanlı anında bu iki kardeş, EbûHuzeyfe ve Salim birbirlerine sarılıyorlar ve birlikte şehit olmaya, bu dünya hayatını imanları uğruna Allah yolunda birlikte noktalamaya ona söz veriyorlar. Bu onların dünyada başlayan o eşsiz kardeşliklerinin ahirette de ebediyen devam etmesi için ettikleri bir dua, bir yemin gibiydi adeta.
Ne kadar etkileyici. Sonra da savaş meydanına dalıyorlar birlikte, ölümüne bir mücadele için.
Aynen öyle. EbûHuzeyfe bir yandan kılıç sallıyor, düşman saflarını yarıyor, bir yandan da etrafındaki KuranHafızlarını, sahabeleri coşturmak için bağırıyordu. Ya ehlel Kur'an, zeyyinül Kur'ane bi ef'alikum.
Yani ey Kur'an ehli, Kur'an'ı amellerinizle, yaşantınızla süsleyiniz. Kendi hayatıyla, kendi canıyla Kur'an'a nasıl sahip çıkılması gerektiğini gösteriyordu adeta.
Peki Salim, o ne yapıyordu o sırada?
Salim ise o sırada çok kritik bir görev üstlenmişti. Muhacirlerin sancağını taşıyordu.
Sancağı mı taşıyordu?
Evet, çünkü sancağı asıl taşıyan kişi Hazreti Ömer'in yiğit kardeşi Zeyd İbnül Hattab'tı. O şehit düşünce sancak yere düşmek üzereyken Salim ileri atılıp onu kapmıştı. O şanlı sancağın yere düşmesine izin vermemişti.
Ve Salim'in o anda attığı narada tarihe geçiyor değil mi? Hani eğer benim bulunduğum taraftan Müslümanlara bir zarar gelirse...
Farkında olduğunu gösteriyor. O sancağın sadece bir bez parçası olmadığını, İslam'ın izzetini, Müslümanların onurunu, Kur'an'ın şerefini temsil ettiğini nasıl derinden bildiğini haykırıyor adeta. Hatta rivayet edilir ki bu sözü üzerine orada bulunan bir sahabe ona, "Hayır Salim, vallahi sen ne güzel KuranHafızısın, ne iyi bir sancaktarsın" diye karşılık vermiş.
İnanılmaz bir sahne.
Sancağı düşürmemek için kahramanca savaşıyor, önüne geleni deviriyordu, tam bir iman abidesi gibiydi.
Ama savaş bu. Acımasızlığıyla geliyor. Ağır bir yara alıyor sanırım o esnada.
Evet, maalesef sancağı sımsıkı tuttuğu sağ eli vahşi bir kılıç darbesiyle bileğinden kopuyor.
Ah!
Ama o ne yapıyor biliyor musunuz? Yılmıyor, geri çekilmiyor. Sancağı anında sol eline alıyor, kopan eline oluk oluk akan kanını aldırmadan sancağı daha da yükseğe dimdik kaldırıyor. Ve o sırada gür bir sesle Ali İmran suresindeki o meşhur ayeti okumaya başlıyor. Ve keyyin min nebiyyin katele mahu ribbiyune kesir fema vehenu lima esabehum fi sebilillahi ve ma da'ufu ve mestekanu vallahu yuhibbus sabirin.
Yani nice peygamberler var ki kendileriyle beraber birçok Allah dostu çarpıştı da bunlar Allah yolunda başlarına gelenlerden yılmadılar, zaafa düşmediler, boyun eğmediler, Allah sabredenleri sever.
Aynen bu ayeti. O an o ayet onun parolası, onun direniş manifestosu, onun son mesajı oluyor adeta.
İnanılır gibi değil. Bu nasıl bir iman gücü, nasıl bir adanmışlık, nasıl bir teslimiyet? Peki sonra dayanabildi mi?
Sol eliyle sancağı tutarken ayeti okuyarak savaşmaya devam ediyor. Ama artık etrafı düşmanlar tarafından tamamen sarılmış durumda. Aldığı sayısız kılıç ve mızrak yarasıyla sonunda yere yıkılıyor. Sancak elinden düşmüyor ama bedeni artık taşıyamıyor.
Ancak
Ancak ruhu o savaş meydanında yabancı peygamber Müseylemetül Kezzab öldürülüp Müslümanlar kesin zaferi kazanana kadar bedenini terk etmiyor.
Sanki gözleriyle o zaferi görmeden, o müjdeyi almadan gitmek istemiyor gibi.
Subhanallah. Savaş bitince onu yaralılar arasında buluyorlar o zaman, değil mi? Son anları.
Evet. Savaş bittikten sonra şehitler ve yaralılar aranırken Salim'i kanlar içinde son nefesini vermek üzereyken buluyorlar. Ama bilinci hala yerinde, konuşabiliyor. Yanındakilere ilk sorduğu soru ne oluyor biliyor musunuz? O halde bile.
Ne soruyor? Kardeşini mi?
EbûHuzeyfe ne yaptı diye soruyor. Canından çok sevdiği din kardeşini, velisini, yoldaşını merak ediyor. Ona o şehit oldu cevabını veriyorlar.
Bu cevabı duyunca ne diyor peki?
Yüzünde, o acıların içinde hafif bir tebessüm beliriyor. Belki de kavuşma ümidinin tebessümü. Ve son bir isteği oluyor onlardan. Öyleyse beni de onun yanına yatırın.
Ah! İsteğini yerine getiriyorlar mı?
Evet, onu yavaşça kaldırıp az ileride ruhunu teslim etmiş olan can dostu, velisi, kardeşi EbûHuzeyfe'nin cansız bedeninin hemen yanına yatırıyorlar. Salim başını zorlukla kardeşinin yattığı yöne çeviriyor, son bir kez daha gülümsüyor ve huzur içinde ruhunu Rahman'a teslim ediyor.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Bu an gerçekten de onların o eşsiz kardeşliğinin, İslam'daki o vela bağının, yani iman üzerine kurulu o sarsılmaz dostluk, bağlılık ve ittifakın ulaştığı en yüce, en dokunaklı noktadır herhalde. Birlikte iman ettiler, birlikte hicret ettiler, birlikte yaşadılar ve aynı dava uğruna, aynı savaş meydanında kelimenin tam anlamıyla omuz omuza şehit oldular.
Tüylerim diken diken oldu dinlerken. Ne muazzam bir hayat hikayesi. Ne kadar anlamlı, ne kadar onurlu bir son. Salim'in kölelikten başlayıp Kur'an alimliğine, sonra cesur bir savaşçıya, dürüstlük timsali bir insana ve nihayetinde böylesine şerefli bir şehide dönüşen yolculuğu. Adeta İslam'ın o yüce ideallerinin ete kemiğe bürünmüş hali gibi.
Kesinlikle öyle. Salim'in hayatından çıkarılacak belki de en temel derslerden biri şu: gerçek iman ve sağlam karakter, her türlü sosyal engeli, geçmişten gelen her türlü dezavantajı aşma gücüne sahiptir. İslam'ın getirdiği o eşitlik, liyakat, adalet, cesaret ve kardeşlik ilkeleri sadece kitaplarda yazan, vaazlarda söylenen soyut kavramlar değildi. Bilakis insanların hayatlarını kökten değiştiren, onları hayal bile edilemeyecek manevi ve sosyal noktalara taşıyan, yaşayan, dinamik gerçeklerdi. Salim, bunun en parlak, en ilham verici kanıtlarından sadece biri.
Bu derinlikli, gerçekten etkileyici sohbeti tamamlarken, dinleyicilerimize belki de üzerinde en çok düşünmeleri gereken son bir noktayı hatırlatalım. O da adaletiyle meşhur halife HzÖmer İbnül Hattab'ın vefatından kısa bir süre önce, yani kendisinden sonraki halife adaylarını düşündüğü o kritik sırada söylediği rivayet edilen şu çarpıcı söz.
Eğer EbûHuzeyfe'nin mevlası Salim sağ olsaydı, hilafet konusunda hiç tereddüt etmez, onu istişare etmeye bile gerek görmeden tayin ederdim.
Evet, evet, bu söz. Bu söz üzerinde gerçekten durup uzun uzun düşünmek lazım. Hazreti Ömer gibi bir devlet adamının, o büyük halifenin, İslam devletinin başına geçirmek için ilk aklına gelen, hatta hiç düşünmeden tayin ederdim dediği ismin, geçmişi kölelik olan, babası bilinmeyen Salim olması. Bu hem Salim'in ulaştığı o muazzam manevi mertebeyi, hem de devlet yönetimi için gereken liyakat, ehliyet ve güvenilirliğe sahip olduğunu göstermesi açısından inanılmaz derecede önemli.
Kesinlikle.
Bu durum bize asıl şunu sorgulatmalı belki de, o ilk, o örnek toplumda liderlik için aranan temel vasıflar nelerdi? Makam, soy, zenginlik miydi yoksa başka bir şey mi? Hazreti Ömer'in bu sözü, Salim'in temsil ettiği o temel ilkelerin, yani takvanın, liyakatin, ilmin, dürüstlüğün ve cesaretin ne kadar dönüştürücü bir güce sahip olduğunu ve bir insanı, bir toplumu değerli kılan asıl şeyin ne olduğunu bize fısıldıyor sanki.
Gerçekten de öyle. Bir insanın gerçek değerini belirleyen şeyin ne olduğu, liderlikte aranan asıl niteliklerin neler olması gerektiği üzerine hepimizi yeniden düşündüren çok güçlü bir miras bırakmış bize Salim. Bu düşüncelerle, bu ilhamla bugünkü yolculuğumuzu da burada tamamlayalım isterseniz.
Çok keyifli ve anlamlı bir sohbetti.
Benim için de öyleydi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sohbetimizde tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın.